Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Ee, bugün Cy- Cyborg ve Cyborg nasıl alınır, nasıl V iki yapılır ve nasıl V üç yapılır onu anlatacağım size arkadaşlar. İlk olarak e, sıcak ve soğuk arasına geliyoruz. Burada Cyborg'u almak için, Cyborg ırkını almak istiyorsanız buradan hemen şöyle giderek, bunlar da arkadaşlarım, birisi kuzenim, birisi kardeşim bu arada. Şu ikisi. Neyse, ilk buradan gelerek Cyborg ırkı için ha, zıpla zıpla. Ha. Bu bölgeye geliyoruz. Sıcak bölmesindeki o adama. Sonra burada bir giriş var, hemen bir bulalım. Ha, bulduk. Buradan giriyoruz. Şu anda karanlık olduğu için gözükmüyor. Anda bakın arkadaşlar. Şöyle. Buradan girip burada bir N P C var. Bu N P C ile hatta ben alacağım arkadaşlar. Ama bir dakika şuradan. Ha tamam, açık değilmiş, iyi. Ee, buradan arkadaşlar konuş diyoruz. Burada bin fragment'a microchip almak istiyorsunuz diyor. Evet dedim, bir tane alabileceğim zaten. Alıyoruz. Sonra geliyoruz. Bu Cyborg için e, bir çip. Bir boss'tan çıkıyor Cyborg. Onun için bir çip arkadaşlar. Şu hemen geliyoruz. Şöyle hemen buraya geliyoruz bakın. Şurada bir bölme var. Şuradan şöyle giriyoruz. Tabii sizde burası açık olmayacak. Ben de Cyborg kırkını aldığım için burası açık. Yoksa burası açık olmayacak arkadaşlar. Mesela kardeşim Cyborg olmadığı için onun bakın orada bir duvar var kardeşim için. Mesela arkadaşlar. Neyse, eğer arkadaşlarına kesmek istiyorsanız buraya arkadaşların gelecek. Hepiniz geçin. Siz de buradan bu tuşa tıklayarak orada boss'unu çağırıyorsunuz. Hemen keselim onu, bir şey olmaz. Kendisi kessin. Bundan Kore kalbi. Yanlış hatırlamıyorsam Kore kalbi değil mi? Hemen. Kore Brain diye bir eşya düşecek.
Tabii şimdi düşer mi hiçbir bilgim yok. Evet, düşmedi bize. Ama eğer düşerse düştü diyelim.
Bir tane çift.
Düştü diyelim, bir tane çipo düştü diyelim. Hemen yerine geliyoruz. Tabii bunu düşmesi için bayağı bir kesmeniz gerek. yirmi veya daha fazla. Bu şansa bağlı. Bazıları tek atıyor, bazıları yüz tane kesiyor, yine de çıkmıyor. Yaptıktan sonra gelip bu buradaki şu şuraya şuradaki tuşa tıklıyorsunuz. O mikroçiple ama. Kore Brain varken buraya tıklıyorsunuz. Sonra burası açılıyor. Buradan da hemen
Orası açılmıyor.
nasıl? Burası açılmıyor mu?
Bekle.
Söyle.
Ee, Prince of Darkness çiçeği var ya siyah. Onu bulup e, onu bulup buraya koymaları lazım sonra.
Ha, ikisini de oraya koyuyorduk değil mi?
Evet. Ya Prince of, ilk Prince of Darkness ya da ilk çipi koyuyorduk, hatırlamıyorum.
Doğru, evet. Hı hı. İlk çip çip. Evet arkadaşlar, pardon. Ee, burası açılmıyormuş. Birinci görevi bitiyor. İkinci görev sandıklardan çıkan Fist of Darkness. Böyle hani bir tane boss çağırıyoruz.
Çiçek. Siyah çiçek.
Bir tane çiçek. O çiçek hatta bir tane boss.
Dört tane bir çıkıyor.
Evet, bir tane boss çağırıyoruz. Mesela ondan da Dark Fragments çıkıyor mesela. O, o çiçek. O çiçeği buluyoruz. Tabi sakın boss'u çağırmayın. O çiçeği bulduktan sonra yine buraya geliyoruz. Şu anda bulamam. Yani çıkmaz. Bulduktan sonra bu yine buraya dokunuyoruz. Ondan sonra burası açılıyor. Burası açıldıktan sonra de bu N P C ile konuşup şöyle üç nokta. Ondan sonra iki bin beş yüz fragments'a Cyborg olacak mısınız diye bir soru soruyor. Ve buradan kabul ederseniz Cyborg ırkına geçiyorsunuz. Tabii benim iki bin beş yüz fragments'ım olmadığı için şu anda yapamıyorum arkadaşlar. Ee, sonra Cyborg ırkını aldıktan sonra hemen şeye gidiyoruz. Yeşil bölge, Green Zone.
V iki yapmak.
V iki yapmak için Green Zone ne ışınlanıyoruz? Hemen ben şuradan ışınlanayım. Şöyle Green Zone. Hemen ve geldik. Şöyle durduracağım. Bakın. Geldikten sonra
Gel gel. Başlangıcı göster. Gel.
belki tam geldim. Ya geldim sana bak buradayım. Şimdi buradan bir tane, şimdi burada ya başlangıç aha da burada. Buradan şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu yolu takip.
Ben daha
Bırakma.
Tamam, bu yoldan gitmiyor muyuz? Bu yoldan gidiyoruz. Halen de o yoldan devam, devam, devam. Ondan sonra bakın. Halen de anında o yol. Buradan gittikten sonra ikinci çıkış. Aha, buradan dönüyoruz. Ve burada bir tane N P C'miz var. Konuş. Burada tabi size çiçek, üç tane çiçek bulmanızı isteyecek. O çiçekleri bulup bulca-, bulmanız gerek. Hemen o çiçeklere gidelim. Birisi şöyle hemen koş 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 koş. Ha, şunlara bulaşmayalım şu anda hiç. Kafenin şöyle hemen arkasından şöyle gidiyoruz.
Beni takip et.
Arka sol. Ama ben de biliyordum, o kadar değil. Sonra burada N P C'ler var.
He.
Bu N P C'leri keserek buradan ilk çiçeğimizi çıkartıyoruz. Ama ne, ne kadar çıkar?
Şansa çıkıyor.
O şans. Yani beş yüz tane kesince olacak falan öyle bir şey yok. Belki tekte çıkartırsınız, belki şeyde. Burada bu birincisi. İkincisi de e, kuzenim biliyor. Ömer tak göster. Şu hani sur var ya oraya. Yani şöyle hemen gidiyoruz.
İki tane çıkma yeri var bunun. İkisini de göster. Üç tane var.
Tamam, üç tane var diğer çiçeğin çıkma şansı. Yani farklı farklı yerler.
Birisi burada çıkıyor.
Ya burada çıkıyor. Buradan ilk buraya gelin. Peki bu gece mi çıkıyor yoksa?
E, bu sabah çıkan.
Ha, bu, bu sabah çıkıyor, diğeri de gece çıkıyor arkadaşlar. Neyse.
Sadece sabah.
Bu sadece sabah. Geceleri çıkmaz.
Bak ya orada spamlanıyor sabah olan. Tamam mı?
Ya burada spawnlanır.
Ee, ya da şurada.
Bakın arkadaşlar, ya orada spawnlanıyordu.
Üç tane
Hı hı. Ya
ya da burada spamlanıyor.
burada, burada tam ortasında spawnlanacak. Ya da hemen şöyle. Tabi biz bulduğumuz için şu anda bizde spawnlanmıyor.
Bir saniye.
Tamam işte.
Geliyorum hızlıca. Dondur.
Nereye gittin?
Geliyorum.
Adamlar bana saldırdı da.
Hı. O hemen kaçar.
Ha.
Diğeri de yani üçüncü olasılıkta hemen göster. Burada mı?
Burada.
Ya da burada çıkıyor. Bu ikinci çiçek. Üçüncü çiçek gece çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen. Gece ya hemen bir zombi island'a gitmemiz gerek. Gecede iki tane çıkma olasılığı var. Yok üç. Değil mi?
Evet.
Ömer.
Gece de tam bilmiyorum.
üç üç. Evet üç.
Değil mi? Bir de küçük kadar.
Ne, nerelerden çıkıyor ben çok bilmiyorum tam.
Ben biliyorum bunu. Arkadaşlar bu üçüncü çiçek gece çıkıyor. Ya bu ağacın dibinde çıkabilir. Gece ama gündüz asla çıkmaz.
Mezarlıkta çıkıyordu. Hayır hayır gel.
Hayır, bu ağacın dibinde de çıkıyor.
Evet.
Mezarlıkta, buradaki mezarlıklarda da çıkıyor.
Hı hı. Burada da çıkabiliyor. Hatta dört taneymiş. Veya şöyle hemen gidelim. Şöyle bak. Onun arkasından şöyle.
Tüm mezarlıkta çıkabiliyor ama tüm mezarların içinde çıkıyor.
Hı hı. Tamam. Ya da Zombie Island'ın böyle arkasından gidiyoruz. Hemen bir yüklensin. Ha. Şu bö-, şu bölge. Şu bölgeye hemen gidelim. Bu bölgede ya da şurada bir delik var görüyorsanız. Buradan gidip anında bunun tam ortasında çıkabiliyor. Veya veya aha da şuradan hemen şöyle inelim. Şöyle eee burada var mı var mı var mı? Bu muydu? Bir bakayım hemen.
Şimdi nereye gideceğiz?
Şu an böyle küçük küçük evler var. Neymiş hadi bakayım. Utopisland. Utopisland var ya, oraya ışınlanın. Ya da arkadaşlar burada tam bakın. Burada tam ortada çıkıyor. Burada
Aa, bir yerden de çıkıyordu galiba.
ya da burada çıkıyor arkadaşlar. Buraya da şuradan gidiyoruz. Hemen bir <clears throat> hemen nerede?
E, sanki Dark, Darkness Boss'unun olduğu bir yerde de çıkıyordu diye biliyorum.
Yok yok. Buradan. Bakın arkadaşlar, burası hatta şey. Ee, bakın buradan nasıl gidileceğinizi göstereyim. Şöyle. Şu anda buralar tam yüklenmemiş.
Ya da arkadaşlar burası başlangıç noktası biliyorsunuz. Gül Krallığı. Buradan şöyle tam sola doğru dümdüz giderek bulabiliyorsunuz. Bunları bulduktan sonra size bir miktar yeniden o adama gidiyorsunuz ama bakın üçüsü de sizin elinizde olması gerekiyor. Envantere atamıyorsunuz. Üçüsü de sizin elinizde olduktan sonra yeniden
Ölmemelerinizi lazım.
hop şöyle
Bir de beş yüz bin paralarının yettiğini söyleyeceksin. beş yüz bin.
kaç tane fragment'tı? Ha, fragment yok.
E, beş yüz para.
Tamam beş. Arkadaşlar şimdi hemen e, şöyle gidiyoruz. Green Zone. Yine Green Zone'a gittiğimizde burası Hatay Köprü. Buradan yeniden soldaki yolu takip. Burada birinci dönüş değil. Şöyle hemen ikinci dönüş. Taştan. Taşın olduğu bölgeden dönüyoruz. Ve bu adamla konuşuyoruz. Bu adam çiçekleri alıyor ve beş yüz bin para istiyor. beş yüz bin parayı da verdikten sonra Cyborg V iki olabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Ee, V iki olduktan sonra V üç. Ee, bunu ben öyle çok bilmiyordum. Bunu kuzenim bize anlatacak. V üç için. Evet, sendeyiz.
E, şimdi bir mekanına gidelim ve üç.
Yani V üç için bir bölgeye gidiyoruz. O bölge. Şöyle koş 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 koş.
Ay P V P dönüyor gideceğimiz yerde ama.
Tamam, ben biliyorum burayı. Şu arkadaşlar burası şu boss var yani büyük ağaç. Büyük ağaç var ya arkadaşlar. Bunun şu arkasına gidiyoruz. Arkasında bakın şurada. Tam burada bir tane mekan var anında. Buradan giriyoruz. Burada size Ripinder'ın gizli güçleri filan filan diyor. İstiyor musun gizli güçler falan? Evet diyoruz. Sonra bizden ne istiyor Ömer?
E, bizden bir tane meyve istiyordu.
Hmm.
Rastgele.
Bizden rastgele sadece normal bir tane meyve vereceğiz. Sonra
Sonra iki milyon para ödememiz gerekiyor.
Evet, bu çok kolay. V üç için bir tane roket bile olur. Roketi alıyoruz eline. Geliyorsun. Bu adama veriyorsun. Ondan sonra beş milyon, tam tamına beş milyon, aa iki milyon pardon.
iki milyon, iki milyon.
Tam tamına iki milyon para e, vererek V üç oluyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar V üç. En zoru Cyborg ırkını almak. Cyborg ırkını almak için o boss'u kesmek, keserek o şu an ondan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Kardeşim yirmi beş veya otuz tane kesmiştir, halen daha çıkartamadı. Arkadaşlar ee, neyse bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.